Incorrect quotes atıyorum.
Ne atıyor ki?
Incorrect quotes.
İşte Incorrect quotes olarak ne atıyor?
O güzel bir soru işte.
Aa.
Gargo'da getir demedim.
<laughs> Gavuramış diye repliği söylüyorum ama.
God gave me
Oğlum keşke var ya testereyi alaydım ya. Ben niye testere almadım?
God gave me strength, you'll be dead.
Oo, bir ciddi misin? Money verdi. Oynayasım gelmedi şu an var ya. Direkt alt F dört çekesim geldi.
Üf.
No, don't do it. I'm allergic to bees.
No, not the bees.
Not the bees.
Kedi maskemle birlikte oyun oynuyorum, hadi bakayım.
Oh, uvu.
Mia.
Uvu.
Ovo.
Ya senin ben kafana tüküreyim Roza.
Ben minik kediyim.
Nasıl başardın bunu?
Abi ciddi misin? Abi.
<laughs>
Ne oldu lan?
Esas atacağım bir dakika.
Nasıl?
Sen de